Yasemin. Neden kahve içmiyorsun söylesene.
Ha? Ay ay ay. Ay anladım ben galiba. Ha? Doğru mu anladım? Ha?
Evet. Kardeş geliyor Ömer'e.
Ah! Ah! Ah!
Oh be, ne güzel habermiş.
Ay! Ay! Ah!
Gel kızım buraya.
Bir torun daha geliyor ha. Hey Allah'ım kurban olurum sana. Yasemin ömrüme ömür kattın. Ay! Ay güzelim benim.
Yasemin'ciğim.
Ay ay ay.
Ah güzel kızım benim.